Şöyle arkadaşlar, bu videonun devamı arkadaşlar, bir önceki videonun.
Yırt gitsin arkadaşım, yırt. Zor yırtıldı. Yırtıldı.
Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Ah, Hasan ya. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Bu sefer de ben açıyorum. Bu sefer de ben. Yani hep de Hasan açmayacak. Bu sefer de benim şansıma ne çıkacak acaba? Çok merak ediyoruz. Şöyle açalım.
Abi senin şansın kötü bir şey değil mi?
Arkadaşlar sizce benim şansım kötü mü? Bunu yazın.
Kötü. Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın bunu.
Kötü arkadaşlar bence. Şimdi bakacağız kötü mü?
Aa, Frank'le Rosa.
Ha, kötüymüş.
Bakın arkadaşlar, Rosa ve Frank arkadaşlar.
Abi senin şansın yok dedim ya ben sana.
O kartları.
Ben sana dedim senin şansın yok.
Hadi lan sen aç, sanki senin açtığından bir şey çıkacak da.
Güzel bir şey çıkar bence. Değil mi?
Ben bir tane daha açıyorum arkadaşlar, bir saniye.
Ve balina Brock.
Barley Brock. Dın dın dın. Alt.
Altın balina şey.
Brock.
Evet. Buracık. Abim açıyor.
Aga ya.
Abi senin şansın yok dedim ya ben sana. Ve senin şansın yok.
Devam ediyoruz. Devam ki.
Kartımız.
Hayır, hayır, son değil, bir tane daha kart var.
Ha tamam.
Şöyle bayağı da kartımız var.
Ben açtım.
Hı.
Ha ben
Aç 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 aç.
açtım bazılar. Oo bazla.
Oo, bozda şey çıktı arkadaşlar. Hemen gösteriyorum.
Ben açtım Poco'yla MRP. Senin şansın yoktu zaten abi, söyleyeyim sana.
Burada.
Bazla. Jeki.
Evet, hepsi bu kadar. Hasan kalktı.
Abi bitti mi? Bitti mi?
Daha var mı? Bitti bitti.
Hani?
Bitti. Hepsi bu kadar.
Hani? Bu ne lan? Bu? Bu ne? Bitmiş mi?
Bitti bitti. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Ruf! Ruf! Kuleler ruf!
Aa!